İskenderun Devlet Hastanesi'nde yaşandığı iddia edilen şiddet olayının tarafı cenaze evinde yaşadıkları olayın tüm detaylarını tek tek haber ekibimize anlattı.
9.40-9.50 civarlarında abime bir haber geldi. Babanızın kalbi durdu ve müdahale ediliyor. Biz de bunun üzerine hemen olay yerine gittik. Orada bir 20 dakika bekledikten sonra, 20-30 dakika bekledikten sonra 10.36'da bize ölüm haberi verildi. Bunun üzerine gördüğünüz gibi 74 yaşında birçok hastalığı olan, %82 raporu olan annem fenalaştı.
Hastanede yoğun bakımda yaşamını yitiren Mehmet Sıddık Dağ'ın hasta eşi Gabriye Dağ ve çocukları Mehmet Şerif Dağ ile Kadir Dağ, hastane sürecinde aile olarak kendilerinin mağdur olduğunu ve söylenenlerin çoğunun gerçeği yansıtmadığını dile getirdiler.
Çekmeye çalışıyor olayı. Sadece olay tansiyon değil, ilk müdahale. Çünkü kadın kötüleşti, fenalaştı, bayıldı. Bunun üzerine oradaki hemşire, özellikle Seyhan isimli hemşire olmaz dedi. Bir daha dedik ki bakın çok kötü, müdahale eder misiniz? Hayır dediler. Bunun üzerine abim bu kadar ne olsun, ölsün mü deyince kadın bir hemşire orada aslında insafa geldi. Dedik, yöneldi ama bunun üzerine o Seyhan Sunar ölürse ölsün bize ne dedi. Bu olay üzerine orada biz zaten acımız var. Bir karmaşa yaşandı. Bu sırada amcamızın torunu kendi ifadesiyle dayanamamış. Zaten babamı da çok severdi. Dayanamamış. Bir yumruk atmış herhalde.
Babasını kaybeden Mehmet Şerif Dağ yaptığı açıklamada mağdur olduğumuz bir konuda suçlu duruma sokulmaya çalışıyoruz. Bugüne kadar hastanede babam ve annem tedavi görüyordu. Neden bir sorun çıkmadı? Söylenenler gerçeği yansıtmamakta dedi.
İçinde hiçbir sağlık sorun çalışanıyla sorun yaşamadık. Yaşamayız da. Biz annemizi de sık sık götürüyoruz. Bunun üzerine bu darp olayını bizim ailemizin üzerine yıkmaya çalıştılar. Biz birinci dereceden ailesi hiçbir fiziki müdahale bulunmadık. Acımızı yaşıyorduk ve o saatlerde biz annemizi hemen zaten müdahale etmediler. Ve bunun ne bir de şunu belirtiyorlar. Diyorlar ki tekerlekli sandalyede oturuyordu, iyiydi, hiçbir şey yoktu diyorlar. Acısı olan, kocasını kaybetmiş, 74 yaşında, felçli, meme kanseri geçirmiş. Burada hepsi yazıyor. Onkolojik sorunlar olan, kardiyolojik sorunlar olan bir kadının kocasını kaybettiğinde sorun yaşamama ihtimali var mı? Yani insaflılara sesleniyorum burada. Böyle bir şey var mı? Tekerlekli sandalyeyi bizzat ben kendim karşılarındaki odadaki boşlukta, yani oda var orada, depo diye bir alan, oradan getirdim, annemin altına verdim ve annemi, abilerim acile indirdi. Acile indirdikten sonra burada testler alındı. Bakın troponin 16.9 çıktı. Kalp krizi riski denildi. Biz babamızın acısını yaşarken bir de annemizin başına bir şey gelecek mi diye korktuk. Daha sonra 1.55'te bir kan daha alacaklarını söylediler.
Bu kan sonucu da olumsuz çıkarsa acil anjiyo alacağız denildi.
Annem yaşlı ve engelli. Kadın ölüm haberini alınca fenalaşıyor. Orada tansiyonunun kontrol edilmesini istiyoruz. Kimse oralı olmuyor. Bu kadına bakmanız için ölmesi mi gerekiyor dediğimizde bir kadın hemşire bakmak için harekete geçti ama erkek hemşire ölürse ölsün bizim işimiz değil diyerek durumu bu noktaya getirdi. Keşke gelmeseydi. Bizler de çok üzgünüz. Babamın yeğeni öfkeyle bir tane vurmuş. 30 kişi geldiler söylemi tamamen asılsız dedi.
Benim önümden, bizzat benim önümden hastaneden acil kapısından çıkış yaptı. Ben bunun kamera kayıtlarının da incelenmesini istiyorum. Hani 5. katta, yani onların olduğu katta kamera kaydı olmadığını söylüyorlar. Fakat acil önünde var. Ben bunu devletimizden de Sağlık Bakanlığı'ndan da rica ediyorum. Sağlıklı bir şekilde önümüzden çıktı. Medyaya verdiği, sizlere verdikleri demeçte şunu söylüyorlar. Diyorlar ki bize çekiştirildik o vuran kişi için. Yumruk attı. Bunun üzerine sağlık diğer arkadaşlarım beni aldı buradan götürdü diyor ve beyaz kod verdik diyor. Peki eğer seni arkadaşların aldıysa sen orada şu şekilde pozu hangi ara verdin?
Birçok rahatsızlığından raporu bulunan 74 yaşındaki Gabriye Dağ, sağlık sorunları nedeniyle konuşmakta sorun yaşıyor.
Yanı ölsün diyor. Bakın sağlık çalışanı bu. Hipokrat yemini var. Bunların kendi Florence diye bir yemini var hemşirelerin. Yani ben kamusal insan sağlığını önemsiyorum diyor.
Evin diğer oğlu Kadir Dağ da babamızı kaybetmişiz, onun üzüntüsünü yaşarken annem fenalaştı, hastanede yanındayız, tansiyon meselesi bu duruma geldi, sağlık çalışanının söylemlerinin büyük çoğunluğu yanlış dedi.
Annemiz sağlam dediği annemiz. Bir dudağı yok. Bir göğsü yok. Üç kalp krizi geçirmiş. Beynine pıhtı atmış. Kısmi felç geçirmiş. Ve birçok hastalığı olan bir kadına sağlam diye lanse edildi. Biz burada taziye evinde acımızı yaşayamadan bizim karakollara götürdüler. Ben ve diğer kardeşim karakola gitmek zorunda kaldık. Ve saatlerce orada bekletildik. Ve onun verdiği basında demecinde söylediklerinin %95-96'sına kadar yemin ediyorum ki hepsi yalan. Onu sürüklenmiş, beni sürüklediler, beni darp ettiler diyor. Kesinlikle yalan. Vallahi de namusum ve şerefim üzerine yemin ediyorum ki onun söylediklerinin %95'i iftira ve yalandır.
74 yaşındaki Gabriye Dağ'ın ise acil serviste yapılan kontrollerinde iki kez kalp krizi şüphesi bulunduğu belirtildi. Aile sağlık çalışanından davacı olacağını belirtti.